Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine muhteşem bir tarifle geldim. Kurabiye hamurundan kolay baklava yapıyoruz arkadaşlar. İçerisinin ceviz ve kadayıf dolgusuyla gerçekten baklavayı aratmayan muhteşem bir lezzet oldu. Hem kolay hem de harika bir tarif. Şu şekilde iç dokusunu gösteriyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurum için eritmiş olduğum 250 gram tereyağı yoğurma kabına alıyorum. Ben bu tarifim için tereyağı kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bu tür hamur işlerinde sağlık açısından her zaman tercihim tereyağdan yana. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Toplamda dolu dolu 2 yemek kaşığı yoğurt kullandım. Yine yoğurdum da kendi yapmış olduğum ev yapımı. Sıvı malzemelerimi şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerim üzerine bir adet yumurta ilavesi yapıyorum. Bir paket kabartma tozumu da ilave ettikten sonra tekrardan şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ben bu tarifim için toplamda 3,5 su bardağı un ve 1 su bardağı nişasta kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebileceği için unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Öncelikle spatulamla güzelce karıştırıyorum. Hamurum koyulaştıktan sonra çıkarıp elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Tam da bu esnada bir çimdik tuz ilavesi yapıyorum hamurumun üzerine. Kalan unumu ilave ettikten sonra azar azar kontrollü bir şekilde nişastamı ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Tüm tariflerimi anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalışıyorum. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız gördüğüm an dönüş yaparım. Bu şekilde bir su bardağı nişastamı da ilave ettikten sonra güzel bir hamur olana kadar güzelce yoğuruyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumu toparladım. Tekrardan bu şekilde un ve nişasta karışımından elimin ucuyla ilave ettim. Hamuru tekrardan çok güzel bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Bu tür hamur işlerinde içerisine konan malzeme kadar hamurumuzun güzel yoğrulması çok önemli arkadaşlar. Kaliteli bir hamurdan kaliteli hamur işleri yapabilirsiniz. Kaliteli bir hamur elde etmek için de hamurumuzun çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. Evet, bu şekilde güzelce yoğurmuş olduğum hamurumu 3 eşit parçaya böldüm ve 3 adet beze oluşturuyorum. Ben bu şekilde 3 adet beze oluşturdum fakat siz daha büyük bezelerde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir açma işlemi yapmayacağız. Videomun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz.
Evet, videomu uzun tutup sizi bunaltmamak adına hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bezelerimi 2-3 santim kalınlığında açıyorum. Hamurumuz kurabiye hamuru gibi çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. O yüzden çok fazla inceltmeye gerek duymadım. Açmış olduğum hamurumun içerisine koymak için bu şekilde bir su bardağı ince çekilmiş ceviz ve bir su bardağı kavrulmuş kadayıf kullandım. İçerisine de 2 yemek kaşığı kadar toz şeker ilavesi yaptım. Ve şekilde görüldüğü gibi karıştırmış olduğum malzemelerimi açmış olduğum hamurun üzerine bu şekilde yayıyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde bol bol harcımdan koyuyorum. Sonrasında bir çay bardağıyla kesme işlemi yapacağım. Ben çay bardağı kullandım fakat arkadaşlar siz dilerseniz yuvarlak bir kalıpla da kesebilirsiniz. Evet, şekilde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bardağıma kesiyorum. Sonrasında katlamalar yapıp tepsime yerleştireceğim. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam edeceğim. Kesmiş olduğum hamurların kenarlarından çıkan hamurları da ayrı bir tatlı yapacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde katlayıp bütün tatlılarımı tepsime yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımı büyütüp çok güzel bir yerlere gelmek adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, şekilde görmüş olduğunuz gibi yuvarlaklar oluşturdum. Oluşturmuş olduğum yuvarlakları tepsime aldım. Kenarlarından arta kalan hamurları bu şekilde toparladım ve bir kenara aldım arkadaşlar. Ben bu tatlımı ıslatmak için 3 su bardağı toz şeker ve 3,5 su bardağı sudan yapmış olduğum şerbeti kullandım arkadaşlar. İçerisine bir dilim limon ilavesi yaptım. Öncesinde kaynattım. Kaynattıktan sonra 15 dakika daha kaynamış olan şerbetimi soğumaya aldım. Videomun çok uzun olmaması adına şerbeti kaynatmış olduğum bölümü göstermedim. Videomun açıklama kısmından ayrıntılı bir şekilde bütün malzeme listeme ulaşabilirsiniz.
Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı aynı şekilde yapıyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Kenarlarından arta kalan hamurları da tekrardan açacağım. Onu da o şekilde bardakla kesip yine aynı şekli verdikten sonra tepsime yerleştireceğim. Gerçekten tadıyla, dokusuyla, kıvamıyla muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. Islatmamış haliyle kurabiyeyi andırıyor. Üzerine şerbeti dökünce şerbetli tatlı oluyor. Gerçekten harika bir lezzet oldu. Ne diyoruz, İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet bu tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından olumlu ya da olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Ayrıca videolarıma eklemiş olduğum yabancı dillerden dolayı başka ülkelerden de kanalımı ziyaret eden takipçilerim var. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve videomun yorumlar kısmına beni hangi ülkeden izlediğinizi benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben sizinle sohbet ederken bu esnada bir borcam dolusu tatlıyı dakikalar içinde yaptım arkadaşlar. Gerçekten hem basit hem de bir o kadar lezzetli. Gün sofralarımızı, özel günlerimizi, iftar sofralarımızı süsleyecek hem kolay hem de bir o kadar lezzetli harika bir tatlı tarifi oldu. Evet, artan hamuru da bu şekilde kenarlarından çıkan hamurları da tekrardan beze yaptım arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi şekillendirdim ve tepsime yerleştiriyorum. Kalan hamurumu da bu şekilde bir borcam dolusu tekrardan tatlı yaptım. Ben bu tatlımı 200 derece fırında 20 dakikada pişirdim arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Ve de burada bir püf noktası vermek istiyorum arkadaşlar. Bu tatlımız normal tatlılar gibi kızarmayacak. Şekilde görüldüğü gibi kurabiye gibi. Üzeri pembeleşene kadar pişirmesi yeterli olacak. Bu da mutlaka uyulması gereken püf noktalarından birisi. Ayrıca fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı geçecek tatlılarımızın şerbetimiz de soğuk olacak arkadaşlar. Bu da bilginize. Tatlımızın çok güzel bir kıvamda olması için mutlaka bu püf noktalarına uymanızı önemli rica ediyorum. Bu şekilde şerbetimle ıslatmış olduğum tatlılarımı şerbetim çekene kadar dinlenmeye bırakıyorum ve bu şekilde size son halini gösteriyorum. Gerçekten tadı, dokusu, kıvamı, görüntüsü muhteşem oldu. Gerçekten ben bu tatlıya isim bulmakta çok zorlandım arkadaşlar. Hem kurabiye gibi kıyır kıyır hem de baklava gibi lezzetli mi lezzetli, harika bir tarif oldu. Evet, siz tatlarımın son halini izlerken ben de size veda etmek istiyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.